Başımızda Erdem Yarbay var. Adam full artı full karizma. Tim komutanımız Yavuz Üsteğmen. Adı gibi Yavuz vallahi. Sarı fırtına resmen. Helal olsun. Öl desin ölürsün. Hafız abi en acayibimiz. Bildiğin hafız ha. Abdestsiz yere basmaz. Boş konuşmaz. Melayani yapmaz. Dışarıdan baksan vur ensesine al lokmasını. Ama öyle değil. Er meydanına çıktı mı adamın ciğerini söker eline verir. Avcı var. Böyle cool bir tip. Zengin çocuğu falan demezsin ama herif bir de yakışıklı. Battal Gazi adamda bir göz var. Zoom yapıyor ya. Karabatak'ı anlatmaya gerek yok zaten. İsmiyle müsemma. Bir görünür bir kaybolur. Her kılığa girer. Her delikten çıkabilir. Çaylak var bir de. Tipsiz mi tipsiz. Çirkin mi çirkin. Tipinden en az 2 yıl yatarı var. İyi hallen 12 ayda.
Allah korusun.
Şaka dayı şaka. Adam baby face. Genç kızların sevgilisi, pırlanta. Tahrip uzmanı. Patlayacak parça pinçik olacak diye korkuyorum ama kısmet bu işler. Aşık ya adamım benim. Mühimmat bitince herkes ona döner. Sazı bir alsın eline, bir türkü patlatsın. Karşı taraf pert. Silahı atan ağlamaya başlar. Öyle yanık sesi var. Teslim olanları biliyorum ya.